Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün oyuna yeni gelecek olan Hwei'yi size elimden geldiğince tanıtmaya ve yeteneklerini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu şampiyonun 10 tane yeteneği var arkadaşlar. 3 tane Q'su, 3 tane W'su, 3 tane E'si, 1 tane de ultisi var. Pasifini de sayarsanız 11 tane yeteneği olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar yetenek sistemini anlatacağım. Aslında göründüğü kadar karmaşık değil. Mesela arkadaşlar Q'ya ilk bastığınızda o Q, W, E'nin görünüşleri değişiyor ve karşınıza 3 tane skill geliyor. Bu skill'leri tekrar Q'ya, tekrar W'ya veya tekrar E'ye basarak kullanabiliyorsunuz. Yani skill'lerinizi kullanmak için Q, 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 W, Q, E işte veya W, Q, W, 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 E'ye basarak, yani iki kere tuşa basmanız gerekiyor yeteneklerini kullanmanız için. Zaten yetenekleri ilk basışınızda karakterin görünüşü, renkleri biraz değişiyor. Hangi ağaçtan diyeyim yetenek seçeceğini anlayabiliyorsunuz. Ama diyelim Q'ya ilk bastınız, sonra vazgeçtiniz. Ben aslında W'dan bir skill kullanmak istiyorum diyorsunuz. O zaman da arkadaşlar R'ye basarak tekrar temel haline dönebiliyorsunuz. Diğer yeteneklerinizi seçebiliyorsunuz. Bu mana veya cooldown gerektirmiyor. Hwei'nin pasifiyle başlayalım arkadaşlar. Hwei'nin rakip şampiyonlara karşı hasar veren yetenekleri onları birkaç saniyeliğine işaretler. İşaretli rakipleri başka bir hasar veren yetenekle vurmak altlarında bir patlama yaratır. Kısa bir gecikmenin ardından alan patlar ve menzildeki tüm düşmanlara büyü hasarı verir. Bayağı Brand'in pasifine benziyor arkadaşlar. Çok karmaşık değil. Skill attın, işaret çıktı, bir daha skill attın, puf patladı. Bu kadar basit. O zaman hadi gelin yeteneklerine geçelim arkadaşlar. QQ yıkıcı ateş. Hwei hedef yöne doğru uçan parlak bir ateş topu çizer. Hedef olan ilk rakipte veya maksimum menzilde patlayarak bölgedeki tüm rakiplere büyü hasarı artı belirli bir miktarda maksimum can yüzdesine göre hasar verir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar topu ateşliyor, yine değdiği zaman patlıyor ve hasarını veriyor. Çok basit bir yetenek. İşte Anivia'nın Q'su ya da daha yakın Karma'nın ultili Q'su gibi düşünebilirsiniz. Mesela Karma'nın R Q'suna aşırı benziyor. İkinci Q'muz QW Yaran Yıldırım. Hwei hedef konuma uzun menzilli yıkıcı bir yıldırım topu atar. Bir süre sonra top patlayarak büyü hasarı verir. Hareket kısıtlamasına uğramış veya izole edilmiş rakipler eksik cana bağlı olarak daha fazla hasar alır. Bu dümdüz Xerath'ın W'sunun Kha'Zix'in pasifiyle, Q'sunun pasifiyle mi ne birleşmiş hali olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani hem minyon kesmek için kullanabilirsiniz hem de böyle birebir kaldığınız rakiplere ekstra hasar vermek için kullanabilirsiniz arkadaşlar. QE yeteneğine, Q'nun 3. yeteneğine geçelim arkadaşlar. Hwei volkanik patlamalardan oluşan bir alan çizer ve zeminde kalan bir lav alanı yaratır. Her patlama vurulan rakiplere büyü hasarı verir. Lav alanındaki rakipler saniye başına büyü hasarı alırken yavaşlar. Yani Vel'Koz W'su gibi atıyorsun, o da yerde Rumble ultisi gibi kalıyor. Ama şeye dikkat edin arkadaşlar, böyle pıt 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 patlıyor ya, orada sanırım böyle arka arkaya dizilmiş rakipler varsa hepsi o ilk hasarı alır. Mesela Q yeteneklerini bitirdik arkadaşlar. Anlayabildiğiniz üzere çoğunlukla değil, tamamen hasar odaklı bir kısım.
Ve oynarken de Q fullenir diye düşünüyorum en başta. En azından orta koridorda oynarken. W yeteneklerine geçelim. WQ. W'nun ilk kısmı ani akım. Hwei birkaç saniyeliğine kendisine ve takım arkadaşlarına hareket hızı kazandıran hızlı bir su akıntısı çizer. Böyle alıyor, fışt, atıyor suyu. Üzerinden yürüyenler hız kazanıyor. Nocturne'un Q'sunun hasar vermeyen daha hızlı, daha geniş versiyonu olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela takımda Sivir varsa, Kled varsa falan fış, zemini böyle ıslatıyorsun, kayıyorsun gidiyorsun yani. <laughs> W'nun ikinci yeteneğine geçelim. WW yansıma havuzu. Hwei hedef konumda birkaç saniye süren koruyucu bir havuz oluşturur. Bölgedeki dost şampiyonlar anında bir kalkan kazanır ve bu kalkanın değeri bölgenin içindeyken birkaç saniye içinde artar. Bu da çok basit arkadaşlar. Şöyle bir alanı oluşturuyor. Anında kalkanı alıyorsun. Sonra içinde kaldıkça o kalkan pıt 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 artmaya devam ediyor. Bu da Milyon'un can veren yeteneği gibi. W'su mu E'si mi bilmiyorum. Ona bayağı benziyor. Onun kalkan versiyonu gibi. Aynısı yani neredeyse. Ve W'nun üçüncü yeteneğine geçelim. WE karıştırma ışıkları. Hwei birkaç saniye boyunca etrafını saran 3 adet dönen ışık çizer. Hwei'nin sonraki 3 saldırısı veya büyüsü ilave büyü hasarı verir ve isabet halinde mana kazandırır. Dümdüz Diana'nın W'suna benziyor arkadaşlar. Onun mana veren versiyonu diyelim buna. Karakterin 10 tane yeteneği olduğu için arkadaşlar manaya aç bir şampiyon olacak. O yüzden bu yeteneği koridorda sık sık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve anladığınız üzere W'nun teması da support üzerine, desteklemek üzerine, hareket hızı, kalkan, mana sağlamak falan filan. Renginden de belli, mavi rengi var. Ve Hwei'nin E yeteneklerine geçelim arkadaşlar. EQ acımasız yüz. Hwei isabet ettiği ilk rakibe saldıran, büyü hasarı veren ve kısa bir süreliğine kaçmalarına neden olan korkunç bir yüz fırlatır. Dümdüz Fiddlesticks Q'sunun skill shot hali. Yani artık LoL'de o kadar fazla şampiyon var ki yeni çıkan şampiyonların önceki şampiyonlara benzememesinin hiçbir imkanı yok. Yani böyle sıfırdan bir yetenek çok nadir çıkıyor artık. Mesela K'Sante bile Yasuo'ya falan benziyordu yani. E'nin ikinci yeteneğine geçelim. EW uçurumun bakışı. Hwei hedef bölgeye görüş sağlayan ve en yakın görünür rakip şampiyona kilitlenen devasa bir göz çizer. Kısa bir gecikmenin ardından göz kilitlendiği şampiyona saldırarak yoluna çıkan ilk düşmanı birkaç saniyeliğine sabitler ve ona büyü hasarı verir. Burada ama şeyi anlamadım ben. Bilmiyorum, hani oyuna gelince görürüz. Diyelim ben bunu attım bir alana. Birden fazla şampiyon var. Hangisine hedefleniyor? Acaba ortaya en yakın şampiyona mı hedefleniyor? Yoksa giderken değdiği şampiyona mı duruyor? Bir şey oluyor. Anlamadım. Bu kısmı oyuna geldiği zaman görürüz arkadaşlar. Ama mantığını anlamışsınızdır. Ve E'nin üçüncü kısmı EE ezici ağız. Hwei isabet ettiği rakiplere büyü hasarı veren ve onları merkezine doğru çekerek kısa süreliğine yavaşlatan ezici çeneler çizer. Sett'in E'sinin uzaktan atılan versiyonu, hasar veren versiyonu.
Ama set kadar sanırım böyle ortaya çekmiyor. Biraz daha hafif çekiyor arkadaşlar. E yeteneklerinin teması da kitle kontrolü, rakiplere korku salmak, sabitlemek, stunlamak. Rengi de mor arkadaşlar. Ve son olarak Hwei'nin ultisi. Hwei bir rakip şampiyona birkaç saniyeliğine yapışan saf bir umutsuzluk görüntüsü ateşler. Görüş zamanla genişler ve içindeki tüm rakiplere saniyede büyü hasarı verir. Bölge içindeki düşmanlar zamanla umutsuzluk yüklerine maruz kalır. Her umutsuzluk yükü toplanarak artan yüzdesel yavaşlatma uygular. Tamamlandığında görüntü paramparça olur ve büyü hasarı verir. Yani diyelim bir şampiyonu tutturdunuz. Sonra o şampiyon böyle sağda solda geziyor. İyice böyle yavaşlıyor arkadaşlar. Ama diyelim bir şampiyon sonradan girdi. O o kadar yavaşlamıyor veya o kadar hasar almıyor. Sondaki patlama hepsine aynı hasar veriyor. Ama içinde kaldığın süreye göre hasar değişiyor. Bu da basit yani Viktor'un ultisi gibi bayağı benziyor yani. Burada da birkaç tane kombomuz var arkadaşlar. Onları da göstereyim size. İlk olarak ultiyi ateşliyor. Sonrasında W'nun E'sini açıyor. Bu etrafta dönen topları açıyor. Yeteneklerin ve saldırıların hasarını arttırmak için. Sonra QE'yi açıyor. O yerdeki lav kısmını ateşliyor. Onun üstüne başka skill basıyor mu? Arada bir yerde E basıyor mu? E'de ne atıyor onu görmedim. Orada da korkutmaya mı atıyor? Abi o kadar rengarenk ki belli bile olmuyor. Burada Jhin'in yediği hasarı çok ciddiye almayın arkadaşlar. Çünkü karakterde bir tane bile eşya yok. 0 AP ile bu hasarı vuruyor. Gelin başka bir komboyu inceleyelim. Önce EW kullanıyor. Ortaya o gözü açıyor. Orada sabitleniyor. Onun üzerine ultiyi atıyor. Onun üzerine bir şey daha atıyor. Yine şu W'nun şu 3 tane dönen top skillini atıyor. Ekstra hasar vurmak için. Arkadaşlar biraz da oynayış videosunu izleyelim. 7 level bir Hwei var. W'nun baloncuklarını açmış. Jarvan'dan EQ geliyor. Oha, o Q'nun yıldırımının mesafesine bak. Xerath'ın W'su halt yemiş bu arada. Ben az söylemişim. Minyonlara QE attı. Oha, bunun da menzili bayağı uzunmuş. Baksana ne biçim eridi minyonlar. Eşya olarak kara mühür almış. Kayıp cilt almış. Liandry'e falan gidecek herhalde. Bu arada arkadaşlar videonun içinde söylemeyi unuttum. Mesela Q'dan herhangi bir skill'i kullandığınız zaman Q komple bekleme süresine giriyor. Hani böyle Q, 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 W atamıyorsunuz arka arkaya. Şimdi bota geldik. Ne yapıyor? Yuumi'ye ulti attı. Mantıklı hamle bu arada. Twitch'in içine girmesini engelliyor. Oha. Bu Q'nun skill'leri çok vuruyor bu arada. Kai'Sa'ya kalkan verdi o sırada. Abi bu nasıl bir şampiyon? Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu şampiyonu ormanda bile oynarım yani. Videosu gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada bir güzel bir fight dönecek gibi hissediyorum. Ne oluyor takip bile edemiyorum çok fazla ama. Nocturne ultiyi bastı Kai'Sa'ya. Bak skill'leri cooldown'dayken çok bir şey yapamıyor şampiyon. Ulti güzel vurdu. Ha, ultinin içindeki adam erken ölürse ulti ilk tutturduğunuz adam tamamen büyümüyor, genişlemiyormuş ulti. Onu da görmüş olduk. E yeteneğini açtı. Sonra vazgeçti, kapattı mesela bak. E'ye bastı, sonra R'ye bastığı için onu kapatabiliyor arkadaşlar. Rakibi yemleyebilirsiniz mesela böyle. Haberiniz olsun.
Nocturne. Oğlum ulti bayağı iyi vuruyor ya. Özellikle ilk tutturduğu adama aşırı iyi vuruyor. Bak yine ulti attı Nocturne. QE bayağı iyi ya. Aşırı iyi. Oğlum aşırı geniş. Yani Rumble ultisinin 10 saniye bekleme süresi olan hali gibi. Resmen öyle yani. Bu char'ı nerflerler eğer böyleyse. Yani Luden var, maske var, bir de 10 yüklü şey var yani. Anlamadım ki. Vallahi çok iyi vuruyor char ya. Aşırı iyi vuruyor. QW atsın bir. Oğlum tek yedi Yorick. <laughs> Yorick tek yedi yani. Yok abi. Oğlum siz bir şey takip edebiliyor musunuz bu ekranda? Ben edemiyorum. <laughs> Yaşlanmışız be. Twitch de öldü. Oğlum Aatrox zaten taşıyor. Hwei'ye ne gerek var? Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoya like'larınızı abanın diyorum. Siz Hwei hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.